Merhabalar, bugün ses dalgalarına kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, hemen örnek elliden başlayalım. Aynı ortamda yayılan K L ses dalgalarının modelleri şekildeki gibidir. K sesinin frekansı F K, L'ninkinde F L'dir. Buna göre F K bölü F L oranı soruyor. Şimdi K'nın frekansını bulmak için önce dalga boyunu bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dalga boyu daha bitmemiş. Şöyle daha gidecek. E, takribi ve burada da şöyle iki tane olması lazım. yedi, sekiz. Yani burası sekiz birim dalga boyu. Burada buradan şuraya kadar bir dalga boyu olur. bir, iki, üç, dört. Burası da dört olur. O zaman F K eşittir V bölü sekiz. F L eşittir V bölü dört. E, bölümün de sonra birincisi aynen yazılır. İkincisi ters çevrilir, çarpılır. Böyle sadeleşti. dört bölü sekiz bu eşittir bir bölü iki olur. Sıcak bir odada oluşan ses dalgaları soğuk bir ortama geçiyor. Bu dalgalarla ilgili ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Hızları artar. Arkadaşlar hızları artmaz. Ses dalgaları soğuk bir ortama gidiyor diyor. Dalga boyu küçülür. Evet. Şimdi burada ses dalgaları düşünün bunları. Bunlar mesela e, sıcak ortamda e, çok buraya kadar falan yayılabilirken, yani buradan buraya kadar yayılabilirken soğuk ortamda şu kadar, yani örnek gösteriyorum. Buradaki dalgalar bu kadar yayılır. O yüzden dalga boyu küçülür demiş. Evet, küçülür. Frekansları değişmez demiş. Evet, değişmez. O yüzden cevap iki ve üçtür. Hangileri doğrudur demiş. iki ve üç. Aynı ortamda yayılan ve modelleri şekildeki gibi olan K L M ses dalgaları frekansları F K, F L, F M arasındaki ilişki nedir? Şimdi burası bir, iki, üç, dört, burası dört birim. Burası bir, iki, üç, dört, burası da dört birim. Burası bir, iki, burası da iki birim. O zaman karşılaştıracak olursak F K ile F L eşittir. F K eşittir F L ve F M de hepsinden büyüktür çünkü en tiz o çıkar. Frekans arasındaki ilişki demiş. İlişki bu şekildedir.
Özdeş K L M bardaklarının sırasıyla H, iki H, üç H yüksekliğinde su konulup su bardaklarına bir kaleme vuruluyor. Bardaklardan çıkan seslerin frekansı F K, F L, F M arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar frekanslar arasındaki ilişki şimdi en derin olduğu için bu en kalın olacak. En kalın, pardon, en dolu olduğu için bu en kalın olur. En dolu olduğu için bu e, kalın olur. Bu da ince olur. O zaman karşılaştıracak olursak F M en büyüktür F L, o da büyüktür F K. Ee, şunu düzgün yazmaya çalışalım. Kalem alalım. Daha da kötü oldu. Neyse. Diğer soruya geçelim. Evet, örnek elli dörtten devam ediyorum. Aynı ortamda yayılan K L ses dalgalarının K'nın frekansı L'ninkinden büyük. Şiddeti ise L'ninkinden küçüktür. K'nın dalga modeli şekildeki gibidir. Buna göre L dalga modeli nasıl olabilir çizerek gösteriniz. Şimdi L'nin dalga boyu nasıl olmuş demiş. Arkadaşlar L'nin dalga boyu daha büyük olmalı. Ee, çünkü bir daha aynı ortamda şimdi frekansı frekansı L. K'nın frekansı L'den büyük olduğuna göre dalga boyu daha büyük olmalı. O yüzden mesela dalga boyu daha büyük olacak. Şiddeti K'nınkinden büyük olduğuna göre e, genliği de daha büyük olmalı. O yüzden yani buraya takribi bir şey çiziyorum şu anda. Yani ortalama böyle bir şey olması lazım. Ee, mesela burada şöyle yaparsam. Ee, bir saniye. Yani takribi orada nasıl bir şey olacak? Buraya noktada şöyle buraya gösterelim. Yani böyle bir şey olması lazım. Aynı materyal yapılmış K L M telleri iki nokta arasında eşit büyüklükteki kuvvetlerle gerilerek bağlanmıştır. Bu teller titreşerek ses dalgaları oluşturuluyor. Bu tellerin oluşturduğu ses dalgalarının frekansları ve şiddetleri arasındaki ilişki nedir?
Şimdi frekansları arasındaki ilişkiye bakacak olursak kalınlığı K, e, F K ile F, F L ile F K eşittir. E, ve bunlardan bunlar büyüktür F M'den. E, şiddetleri arasındaki ilişki de I M en büyüktür I K, o da büyüktür I L, I L pardon. E, bu soru da bu şekilde. Evet, deprem dalgalarına geldik. Yani buradan bir soru verilmiş. Hemen kazanım testinin devam edelim. Aynı ortamda yayılan K, L ses dalgaları şekli gibidir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? K'nın yüksekliği L'ninkinden büyüktür. K'nın yüksekliği L'ninkinden büyüktür. Ee, K'nın yüksekliği bir, iki, bir, iki, bir, iki. Hayır, yanlış. K'nın şiddeti L'ninkinden daha büyüktür. Evet, K'nın şiddeti L'ninkinden daha büyüktür. K'nın hızı L'ninkine eşittir. K'nın hızı L'ninkine eşittir. Evet, bu da doğrudur. Niceliklerinden hangileri doğrudur? iki ve üç. Aynı ortamda bir uçlarına sıklaştırılmış diğer uçları sırasıyla iki santim, bir santim yukarı çekilip serbest bırakılan özdeş K, L cetvellerinde on santim, yirmi santim uzunluğundaki bölümleri titreşim hareketi yaparak ses dalgaları oluşturuyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? K'dan çıkan ses L'den çıkan sesten kalın duyulur. Ee, hangi yanlış? K'dan çıkan sesin şiddeti L'den çıkan sesin şiddetinden büyüktür. K'dan çıkan sesin şiddeti L'nin, evet. Çünkü birincisi frekans olayıyla alakalı. İkincisinde de K'dan çıkan sesin şiddeti. Burada şiddetini soruyor. İkincilik doğrudur. K'dan çıkan sesin dalga boyu L'den çıkan sesin dalga boyundan büyüktür. E, dolayısıyla bu da yanlış olur. Çünkü K'dan çıkan e, sesin dalga boyu genliği iki santim, uzunluğu on santim, L'ninki daha büyük olmalı. O yüzden cevap yalnız ikidir. Ses dalgaları ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlış? Ses dalgaları enerji taşır. Evet. Ses düzeyi desibel birimiyle ölçülür. Evet. Ses dalgalarının hız, hızı kaynağın özelliklerine bağlı olmayıp sadece yayılı ortamın özelliklerine bağlıdır. Evet. Ses dalgaları enli dalgalar. Hayırdır. Ses dalgalarının şiddeti kaynaktan uzaklaştıkça azalır. Evet. Hangi yanlıştır demiş Denizli. K L M kaynaklarının oluşturduğu ses dalga modeli şekli gibidir. Buna göre en yüksek ve en şiddetli sesi oluşturan kaynaklar hangisidir? En yüksek ses e, en yüksek ses L'dir. En şiddetlisi ise e, M'dir. O yüzden cevap Ceyhan.
Ee, diğer soruya bakalım. Bir depremin kent merkezinde oluşturduğu yıkıcı etki niceliklerden hangilerine bağlı? Deprem olduğu noktanın kent merkezine uzaklığı, evet. Deprem dalgalarının genliğine, evet. Kent merkezi yapıların dayanıklılığına, evet. Cevap Edirne. bir, iki ve üç. Dalgalarla ilgili yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Titreşim doğrultusu yayılma doğrultusunda dik olan dalgalarına enli dalgalar denir. Evet. Titreşim doğrultusu yayılma doğrultusunda paralel dalgalara boyuna dalgalar denir. Evet. Su dalgaları hem enli hem boyuna dalga özelliğini içi, e, özelliğini içinde barındırır. Evet. bir, iki ve üçtür. Edirne. Su derinliği her yerde aynı olduğu bir dalga leğenine bir kalem ucu batırıp çıkarılan leğen şekildeki dairesel su dalgaları oluşuyor. Bu leğendeki dalga kaynaklı uzaklaştığı dalgaya ait niceliklerden hangisi azalır? Arkadaşlar frekans değişmez, e, hız değişmez, genlik, genişlik değişmez, periyot aynı periyotta devam eder ama genlik değişir. Cevap Denizli. E, dalga boyları sırasıyla lambda K, lambda L, lambda M olan periyodik K, L, M dalgaların birer bölümünün görünümü şekli gibidir. Buna göre lambda K, L, M arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar bunun dalga boyu ne kadardır? bir, iki, üç, dört, beş, altı, ee, böyle daha da gidecek bu. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Arkadaşlar burada e, en büyük lambda, şimdi lambda K ile lambda M eşit olur. Lambda K lambda M eşit olur. Lambda L de onlardan küçük olur. Cevap Ceyhan. Burada hesaplamak istersek bunları uzatacağız. Böyle uzatacağız. Sonra burada saymaya başlayacağız. Mesela bu da daha tam bir dalga olur. Tam şurada tam bir dalga oluşur. Bu da bunun böyle aşağı gidip sonra buraya gelmesi lazım. Burada tam bir dalga oluşur. Ve bunları siz hızlıca hesaplayabilirsiniz. O yüzden cevap Ceyhan. Esnek bir ortamda oluşturulan şekildeki dalga ok yönünde hareket etmektedir. Buna göre dalga üzerinde K L M noktalarının hangileri e, yukarı yönde titreşmektedir? Arkadaşlar burada e, K buradan devam ediyor. Buradan M yukarı yönde titreşir. E, L aşağı yönde, M yukarı yönde titreşir, L aşağı yönde. Bu, bu ip buraya doğru gelecek. O zaman K da yukarı doğru titreşecek. O zaman K ve M yukarı doğru yönde titreşmektedir. Uzatılır.
Uzantıları tüm, tümsek engelin odağından geçecekmiş gibi oluşturulan dairesel su dalgaları şekildeki gibidir. Buna göre tümsek engele gelen bu dalgaların engelden yansıması nasıl olur? Arkadaşlar engelden yansımaları düz şekilde olur. O yüzden cevap sadece Bursa'da var. Cevap Bursa. Şekildeki dalga leğeninin K şekildeki dalga leğeninin X ucuna oluşturulan sabit frekanslı dalgalar Y ucuna ulaşıncaya kadar dalgalara ait niceliklerden hangileri değişir? Periyot. Periyotu değişmez. Dalga boyu değişir. Yayılma hızı değişir. Çünkü burada bir takoz var. Hangileri değişir demiş. iki ve üç değişir. Ses dalgaları ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Boşlukta ışık hızı ile yayılır. Ses dalgaları boşlukta ışık hızı ile yayılır. Hayır. Sesin yayılması için ortama ihtiyaç vardır. Boşlukta yayılmaz. Şiddetli kaynaktan şiddeti kaynaktan uzaklaştıkça azalır. Evet. Frekans kaynaktan uzaklaştıkça azalır. Hayır. Yalnız iki. Frekans azalmaz. Frekans sesin incelip kalın olmasıyla alakalı. Aynı maddeden yapılmış K L M telleri eşit büyüklükteki kuvvetlerle gerilerek iki nokta arasında bağlanıyor. Bu teller titreşiminde oluşan ses dalgalarının frekansları F K, F L, F M olur. Tellerin kalınlıkları ve uzunlukları aşağıdaki çizelgede verilmiştir. Buna göre F K, F L, F M arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar en kalın F K'dır. Frekansı yani sesi en kalın F K. Sonra F L, sonra F M'dir. Cevap alanı. Evet, son sorumuz. Müzik yayını yapan bir radyonun ses ayarı yükseltiliyor. Bu süreçte radyodan çıkan ses dalgalarının hangi özelliği değişmez? Arkadaşlar burada e, ses ayarı yükseltiliyor. Hangisi değişmez demiş. Frekansı e, ses ayarı yükseltildiği zaman volümü aslında biz sesin şiddetini yükseltiyoruz. Müzik yayını yaptığı, buna da bakarsak dalga boyu değişmez, değişir. Genlik değişir, periyot değişir, frekans değişir ama hız değiş, değişmez. O yüzden cevap Bursa. Evet, bu videonun da burada sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim.